Selamun kavlen min Rabbir Rahim. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Küçücük bir canlı yayın yapacağım. Küçücük bir canlı yayın ama çok mühim. Fevkalade bir canlı yayın olacak. Çok güzel bir yerdeyim. Bunu hem sizinle paylaşmak istedim hem de size muhteşem gelecek, dünyanın sistemini değiştirecek özel bir bilgi vereceğim. Çünkü artık karanlıkların aydınlandığı döneme girdik. Bu karanlıkların aydınlanması, dere sesini duyuyorsunuz. Dere eşliğinde yapacağım. Anlatacağım size. Evet, lütfen görüntü gelsin. Ekranı umarım rahatlıkla çevirebilirim arkadaşlar. Evet, çok güzel. Siz dereyi seyrederken ben de canlı yayını yapıyor olacağım. Evet, ilk yaratılıştaki Adem peygamber yaratıldıktan sonra meleklere secde edin demişti Yaradan. Şimdi buranın ince ayrıntısını açacağım. Yaradan neden secde edin demişti? Çünkü ona nefesimi üfledikten sonra secde edin dedi. Ey yarattıklarım. Yani tanrısal gücü, vekilliği vardı. Vahdet hali vardı. Vahdet halinde kuvveti vardı. Hani biz genelde meleklerden falan yardım isteriz vesaire, kendimizdeki gücü bilmediğimiz için. Ve şeytan da buna çok fazla sinirlendi. Sinirlenmesinin sebebi kendisinde bir güç olduğunu zannediyordu. Yaradan da dedi ki ben sizin bilmediklerinizi bilirim. İçimizdeki yaratıcı güç çıktığında, o vekillik çıktığında vahdet-i vücut ve irade etme 3-6-9 sistemini hayata geçirdiğimiz zaman zaten şeytanın ya da diğer varlıkların hükümsüz olduğu ve bunları yönetme özelliğimizin, kapasitemizin olduğunu anlatan bir ayet aslında düşündüğümüz zaman. Yani insanoğlu kesinlikle katiyen yönetebilme kapasitesine sahip. Yani o bir vekildir, o bir halifedir, o bir yansıtıcıdır. Bunu bilmek, hayatımızda kullanmamız gerekiyor. Evet, biliyorsunuz ben hayatta her şeyi sorularla başaran bir insanım ve size de bir soru tiyosu vereyim. Allah'ım halife yaratılışımı kolaylıkla, latif bir şekilde nasıl ortaya çıkarabilirim sorusunu soralım ve sormaya devam edelim. Evet, görüşmek üzere. Küçük bir video. Selam olsun. Hoşça kalın.